Kira tespit davalarıyla ilgili ezberlerinizi bozacak bir bilgiyle geldim. Herkes tarafından bilinen bilgi, kira tespit davası açılabilmesi için beş yıl sürenin beklenmesi gerekiyor ve bu, bu dava şartıdır. Fakat bu beş yıl nasıl hesaplanıyor? İşte onu aslında tam olarak bilmiyorsunuz. Buradaki beş yıl beş yenileme yılıdır. Yani eğer kira sözleşmeniz uzun süreli bir sözleşme ise, yani bir yıldan daha uzunsa, işte sizin süreniz aslında kira sözleşmenin süresi artı dört yıldır. Yani sizin uzun süreli bir kira sözleşmeniz varsa kira tespit davası açmak için beş yıldan daha uzun bir vakit beklemeniz gerekecektir. İşte bu noktada Yargıtay dedi ki eğer uzun süreli bir kira sözleşmeniz varsa ve artık sizin kira tespit davası açma sürenizin tamamlanmasına kadar mal sahibi için durum artık tahammül edilemez bir duruma geldiyse, yani mevcuttaki kira ücretiyle olması gereken kira ücreti arasında ciddi bir uçurum oluşmuşsa, işte burada kira tespit davası açmak için gereken süreyi beklemenize gerek yok. Bu süreç içerisinde uyarlama davası da açabilirsiniz. Uyarlama davası yani ne demek? Yani sözleşmenin taraflardan biri için çekilemez bir hale gelmiş olduğu durumlarda sözleşmeyi daha adil hale getirmek için mahkemeye başvurmak. İşte bu durumlarda eğer uzun süreli bir kira sözleşmeniz varsa kira tespit davası için beklemek zorunda olmayabilirsiniz. Uyarlama davası da belki sizin probleminizi çözecek niteliktedir.